Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi oyuna yeni eklenenlerden dişleri seveceğiz. Onları dinleyeceğiz. Birincisi, pardon birincisi sevdiğim bir şey bu arada. Lava Chicken. Lava Chicken. Yani Minecraft filmindeki yani. Minecraft filmindeki o Steve şarkı söylüyordu. O işte Lava Chicken. Lava Chicken. Yani yani öyle işte. Bu da mutlu oynayan eklenenlerden mutlu gaz. Hatta o kadar da güzel yapmışlar ki. Durduğumuz zaman bile duruyor ya abi. Bu ara Minecraft bu ara bunun, bunların hepsini Notch yapmadım. Ya belki yapmıştır, belki de yapmamıştır o. İnternette araştırdığıma göre Notch Minecraft'ı saçmış, satmış, sattı arkadaşlar. Ana yavru mu doğurdunuz siz? Ana yavru doğurdurdular. Haydi. İki dakikada yumurtlamayın be. Neyse. Birincisi Lava Chicken. Lava Chicken'in şarkısını çok severim ben. Ama ha, bu kısım şu şarkıyı dinlediğim için öyle yapıyorum. O zaman neyse akşam. Bu, bu arada bunu bir şey diyeceğim. Bunların hiçbir mod yapmadan yaptım. Hiçbir mod değil yani. Hiçbir mod yok. Sadece oyuna yeni bir tane güncelleme geldi. O yüzden işte. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bak şimdi. Hemen birincisine hemen koyuyorum. Ama onu yapmadan önce bir sabah yapalım. Heh. Evet. Yes be. Tamam. Şarkıyı çalıyorum.
La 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 la. Hmm. La la la. Yo ma la la me me la me de ba. La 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 la. Ch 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 chicken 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 chicken. Chicken. Yeah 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 yeah. Abi. Ya. Baba. Ch ch chicken. The lava chicken is. Lava tavuk. Baba. Ch ch chicken. Bu arada size bir şey diyorum. Peki ben bu karakter, kendi karakterimi nasıl yapıyorum? Onu Minecraft'tan yapıyorum arkadaşlar. Hatta o kadar da güzel yapmış diyebilirsiniz. Çünkü arkadaşlar bakın normal karakterde şu kısmı şöyle yok yani. Altı. Altı bayağı güzel olmuş yani. Onu ben yaptım. Bu arada haberin olsun size bir şey diyeceğim. Benle aynı karakteri yapabilirsiniz. Minecraft'a girip yapabilirsiniz yani. Benle aynı karakteri yapmak istiyorlar. Yaparım. Böyle yapın işte. E, e, bu videoya on bin like gelirse bu karakterin nasıl yapıldığını göstereceğim. Lava çekin, lava. Tamam arkadaşlar, bu şarkı bitti. Bu şarkı bitti lan. Bu şarkı bitti. Ha. Artık tavuklu yerler yok. Artık happy, happy gaz. Mutlu gaz var. Azıcık şunu da koyalım. Allah, <laughs> yavru çıktı. Neyse yavru çıktı, ne yapayım. Neyse. Ama artık böyle gözükmek istemiyorum ya, bıktım. Neyse.
Arkadaşlar ben bu şarkı dinlemek istemiyorum ama videomuz bu kadardı. Siz oyuna girip de bunu dinleyebilirsiniz. Umarım video beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Yeah, yeah, yeah.